Hadi akşama görüşürüz. Eyvallah.
Şu bana bak. Gecikme ama balıklar beklemez.
Tamam kardeşim, bir duş alayım, üstümü değiştirip geliyorum.
Tamam. Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Eyvallah. Babam yukarıda mı?
Ha yok, yeni dükkana gitti abi.
Gelirken baktım yoktu orada.
Vallahi bilmiyorum, öğlen çıktı gitti, daha da gelmedi.
Allah Allah. Eyvallah.
Sağ ol abi.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Babam nerede?
Bilmiyorum.
Atölyeye gittik Ali ile. Siparişi verdik. Malları alacağız haftaya.
Hadi hayırlısı.
Balık aldım. Islatırız diye. Ne oldu? İş çıkardım diye bozulma Handan Hanım. Ayıklattım balıkları. Temizlettim.
Güney'le Banu'nun arasında bir şeyler olmuş. Dün geceyi beraber geçirmişler. Cemre de öğrenmiş.
Hadi ya.
Tabii annesine söylemiş. Kadın çıktı geldi buraya. Verdi veriştirdi. Demediğini bırakmadı bize.
Aptal herif.
O gittikten sonra da her zamanki gibi baban hırsını benden çıkardı. Birbirimize girdik. Nedir benim bu çektiğim? Bitmiyor çilem. Bıktım usandım artık.
Güney nerede?
Baban ona bağırmaya başlayınca çekip gitti. Arama şimdi.
Alo.
Ne yaptın lan sen?
Bir de sen başlama.
Nasıl yaptın lan bu salaklığı? Her şeyi mahvettin.
Evet. Ettim.
Neredesin?
Sahilde oturuyorum.
Kıpırdama. Geliyorum yanına. Hadi eyvallah. Çok mu sarhoştun? İrade sıfır diyorsun yani.
Yo. Banu'nun ilgisinin farkındaydım ben. Uzun zamandır.
Cemre de farkındaydı.
Ne bileyim. Banu'yla beraberken başka bir enerji var aramızda. Biz Cemre'yle o anlamda henüz bir şey yaşamadık.
Ulan geri zekalı kız seni baştan çıkardı, sen de lapin gibi atladın üstüne.
İsteyerek baştan çıktım. Tüm mesele de bu. Cemre'yi falan düşünmedim hiç. Ben sadece onunla olmak istedim.
Hadi bakalım. Dün yediğin hurmalar bugün... Ne olacak şimdi? Cemre seni affedecek mi?
Affetmeyeceğini biliyorum.
Sen azmetmişsin, kafaya koymuşsun. Gitmişsin kızla beraber olmuşsun. Bu bir anlık zaaf falan değil. Ben sana söyleyeyim. Bu resmen planlı programlı bir olay. Sen zaten günlerdir yerini de yapıyordun. Yok yüzük çıkarmalar, yok bir afralar, tafralar, bir şovlar. Ne oldu Güney? Ne oldu? Düne kadar bu kız senin sevdiğindi. Ne değişti?
Ne değişti? O gün sizi görünce.
Lan bana bak, kırarım boynunu. O gün o gün deyip durma bana.
Ya bir dinle, dinle beni.
Kafamdaki bir sürü parçayı birleştirdim. Bir saniyede bütün resim değişti.
Oğlum ne takıntılı adamsın. Yok öyle bir şey dedim sana. Durup durup o günü kurma kafanda.
Kuzey, seni suçlamıyorum. Bir dinler misin beni? Bir süre sizi izleyince garip bir şekilde kaza gecesini hatırladım. O günü. O gece için seni suçlamıştım ben. Bütün bunlar senin yüzünden başımıza geldi diye. Öfken yüzünden. O öfkenin nedeni bendim.
Lan. Bir yürü git şuradan.
Asıl ben senin hayatını değiştirdim. O kaza benim yüzümden oldu.
Hastasın sen. Harbi diyorum hastasın sen.
O gün fotoğrafçının parasını ödeyemediğin için yemiştin o dayağı. Parayı ödeyememiştin. Çünkü o parayla Cemre'ye hediye almaya gitti.
Sen manyaksın, ben ne diyeyim ki sana?
Hediyeyi vermek için Cemre'nin evine gelmişti. Bizi gördü. Cemre'nin benimle çıktığını anlayınca da veremedi. Bilmiyorum, belki çıkma teklif edecekti.
Bunun en sonunda kafasını gözünü kıracağım, o olacak. O olacak.
Onun için o kadar öfkeliydi. Babama o sinirle karşı geldi. O yüzden delirdi, içti. O yüzden bana kızmıştı.
Farz et ki öyle oldu. Bak öyle bir şey kesinlikle yok ama. Tamam tut ki öyle oldu. Ulan o zamandan bu zamana aşk mı kalır be? Unutulmaz mı? Dört yıl Güney. Dört yıl. Ben dört yıl boyunca neler yaşadım, neler gördüm biliyor musun?
Benim yaşadıklarım, gördüklerimden sonra aşk meşk yaşayacak hal mi kalır bende? on sekiz yaşındaydım be. on sekiz. Daha çocuktum o zamanlar. Tut ki öyle bir şey vardı. Ulan çocukluk hatırası olarak bile kalmazdı be.
Doğru söylüyorsun.
Bak koçum. Hiçbir şeyin arkasına saklanma. Uçkuruna sahip çıkamadın diye kimseyi suçlamaya hakkın yok. Ne Cemre'yi ne de beni. Duydun mu? Sen salaklığına kılıf uyduracağına Cemre'ye kendini nasıl affettireceksin onu düşün. Bak istersen konuşurum da. Harbi diyorum konuşurum. Giderim derim. Sarhoştu, kafası güzeldi, kendinde değildi. Yaptıklarına pişman derim. Sen yeter ki iste, bunu da yaparım.
İstemiyorum.
Bak Güney. Banu senin dün gece yattığın bir kız. Tek gecelik bir olay yani. Ya Cemre? Cemre lan bu Cemre. Senin sevdiğin kız. Senelerdir senin yanında duran kız. Ara o kızı. Ara konuş. Duydun mu beni? Bir şeyler yap. Çok incindi. Üzme bir daha onu.
Konuşmuyor oğlum, açmıyor işte telefonlarını.
E o zaman diz çök, yalvar. Ağla. Hatta olmadı git kapısında yat, bir şeyler yap. Ben mi söyleyeceğim sana ne yapman gerektiğini kardeşim?
Aileler de girdi işin içine artık. Bu saatten sonra zor.
Sami Tekinoğlu'nu boş ver, onun siniri geçer yakında. Gülten Hanım desen zaten kızın üstüne titriyor kadıncağız, ne yapsın? Sen Cemre'yi ikna et. Onlar da ikna olurlar. Ona kendini nasıl affettireceksin onu düşün.
Kuzey. Bunu gerçekten istemiyorum.
Ne yapacaksın? Bundan sonra Cemre'yi tamamen hayatından mı çıkaracaksın? Ne halt yersen ye.